Arkadaşlar merhaba, yani bu videoyu izliyorsanız hepinizin iyi olduğunu varsayaraktan hani hiç böyle nasılsınız iyi misiniz tarzı faslını geçiyorum. Kısaca bilgilere geçeceğim. Bugün kamp videosu gibi fazla eğlenceli bir video olmasını olacağını düşünmüyorum. Çünkü hani içerik basit, yasal süreç hakkında bilgi vereceğim. YouTube'a baktığım zaman ya gereksiz derecede uzun videolar ya da anlaşılmayan dayı tarafından, yani adam avcılar, adam bildiğimiz avcı. Ya ben de çok üstün bilgili bir insan değilim ama yasal olarak işleri hallettim. Bir püf noktası varsa bilmiyorum. Yorum olarak yazabilirsiniz. Ya siktir et öyle şeyleri. Bugün bahsedeceğimiz tüfek ruhsatı nasıl alınır? Yani daha doğrusu şu şekilde, yivli olmayan, yani normal boru namlu diyebildiğimiz, yasal olarak her sivilin rahatça alabileceği, zihinsel olarak bir sıkıntısı yoksa alabileceği tüfeklerin ruhsatından, yani av tüfeği ruhsatından bahsedeceğiz. Ee, öncelikle bir bağlı olduğunuz sağlık ocağına gitmeniz gerekiyor. Bir özel hastanelerin vesaire verdiği raporlar burada geçersiz. Mesela ehliyetteyken az çok özel hastane raporunu da alıyorlar ama ee, şeyde tüfek olduğu için yani belki bir tanıdığınız bir doktor vardır falan gibisinden herhalde. Ya bir sağlık ocağına veya devlet hastanesine gitmeniz gerekiyor. Sağlık ocağına giderseniz sağlık raporu ücretsiz. Ama devlet hastanesi gibi yerlerde vezneye para ödüyorsunuz. Bu yüzden de, e, bağlı olduğunuz sağlık ocağına gitmeniz lazım. Bu arada bağlı olduğunuz sağlık ocağı. Yani mahallendeki ocağa kayıtlı değilsen oraya gidip de görevliyi ısrar etmenin bir anlamı yok. Bana rapor verin, rapor verin diye vermezler. Verme yetkileri yok. <clears throat> O kısmı geçelim. Ee, daha önce ehliyet almışsanız sisteminizde altı aylık rapor görünür. Sağlıklı olduğunuza dair. Bu o değil. Bu akli dengenizin yerinde olduğuna dair bir rapor. Gerçi ben de fazla bir şey yapmadım. Hani bana rapor ver. Peki hiçbirini vurmak istiyor musun falan gibisinden karşıma doktor geçip konuşmadı. Abi rapor istiyorum. Ne raporu? Ya tüfek alacağım. Tamam. Yani bir resmim var mı yanında? Ya bu arada iki adet biyometrik resim. Ee, toplamda cebinizde bir yüz elli lira para olsun. Yani aşağı yukarı yüz elli liraya tamam ediyorsunuz bu işi. İlk madde yüz elli lira. İkinci madde yirmi, yüz elli liranın yirmi T L'siyle e, fotoğraf çektirmeye gidiyorsunuz. Biyometrik resim lazım. iki adet lazım. Evde varsa yüz yirmi liraya kapatırsınız işi. Ee, ondan sonra sağlık raporunuzu alıyorsunuz. Doktorunuz kaşeyi vuruyor. Ee, gidiyorsunuz. Sağlıklı olduğunuza dair belge var yanınızda. O birinci gereken. Yani tüfek alabileceğiniz dair sağlık raporu. İkincisi e, vergi dairesine gidiyorsunuz.
Şeyden, e, vezneden olması lazımdı. Tüfek ruhsatı alabilmek için e, şey yapmanız gerekiyor. Borcu yoktur kağıdı almanız gerekiyor. O elli dokuz T L tutuyor. altmış değil, elli dokuz. bir lira cepte. Ee, sonra bunu silahçıya gitseniz de size verir. Emniyete gitseniz de ruhsat bölümünde size verir. Ufak bir kağıtta zaten. Orada bir en altta I B A N yazıyor. Bir Ziraat Bankası'ndan vezneden yatırmanız gerekiyor. İnternet bankacılığından olursa yok. Yani size bir şey vermeleri lazım. Makbuz vermeleri lazım. Onunla gireceksiniz emniyete. Borcu yoktur kağıdı aldık. Sağlık raporumuz var. Biyometrik resmimiz hazır. Zaten sağlık raporunu almak için en az bir tane biyometrik resim gerekiyor. Çünkü doktor kaşeyi biyometrik resmin üzerine vuruyor. Onu da yaptınız. Bir tane biyometrik resim de emniyette gerekiyor. Yani iki tane gerekiyor. Geri kalan bir tane biyometrik resminiz cebinizde. Borcu yoktur kağıdını aldınız. Vezneden para yatırdınız. altmış T L yatırmanız gerekiyor. Yatırdıktan sonra gidiyorsunuz emniyete. Ruhsat bölümü var. Benim gibi belinizde bıçakla girmeye çalışmayın. Gerçi ben belimde bıçakla girmeye çalışmadım. Benim günlük hayatta bulundurduğum bir bıçak bu yanımda. El koymaya falan çaldı. Dedim abi durun gözünüzü seveyim. Hani buna mı el koyun? E, anlaştık biz orada. Sağ olsunlar anlayışlı çıktılar. Tipime de az çok baktılar. Gerçi tipimde pek güven veren bir şey var mı bilmiyorum. Ondan sonra ruhsat kısmına giriyorsunuz. Ruhsat kısmına girdikten sonra yatırdığınız makbuz. E, makbuz yatır, yani şey para yatırdınız altmış T L. E, borcu yoktur kağıdınız vergi dairesinden, ikisi tamam. Yani üç tane evrak lazım totalde. üç evrak. Bir de resim. Polis memuruna gidiyorsunuz. Kibar ve nazik bir biçimde diyorsunuz ki, çünkü adam işlerinizi zorlaştırabilir. Mesela bir mavi dosyaya koyulması, normal poşet dosya değil, mavi bir e, dosyaya koyulması gerekiyor. Adam mesela şey dedi, senin normalde buna da ihtiyacın vardı dedi. Ama dedi kibar birisin dedi, ben buradan veririm sana falan. Adam sağ olsun işlerimi gördü. Sonra olay yeri incelemeye çıkıyorsunuz. Parmak izlerinizin alıyorlar. Yani bir yere tararsanız fişeklerin üzerine parmak iziniz kalır. Hani yakalar sizi moruk. Parmak izlerinizi alıyorlar. Sonra tekrardan ruhsat bölümüne iniyorsunuz. Belgeleri teslim ediyorsunuz. Kibar biçimde rica ediyorsunuz. Ondan sonra polis abi yardımcı oluyor size veya da abla. Ee, bu kadar. Sonra işte adresinizi alıyorlar. Nereye gelsin diye. İkinci kişinin, yani sen evde yoksan ikinci bir kişinin şeyini alıyorlar. Ee, ruhsatı teslim etmek için. P T T ile geliyor. Hala evime gelmedi. İki hafta olacak herhalde. Umarım ruhsatımı kaybetmezler. Ondan sonra artık tüfek alabilirsiniz. Bir tüfek aldığınız zaman da emniyete gidiyorsunuz tekrardan. Emniyete gittikten sonra ee, şey yapıyorlar size. Yani tüfeği de yanınızda götürüyorsunuz. Bakıyorlar. Hani İçine bakıyorlar. Ondan sonra geri kalanını inceliyorlar. Bu neymiş diyorlar. Sonra işte burada T S E belgesi, seri numarası, e, tüfeğin faturası. Neyse, bunları başka bir videoda hallederiz. Tüfek ruhsatı almak bu kadar. Yani sizin üç tane belgeye, iki tane biyometrik resmi, e, ve para ihtiyacınız var. Belgeler için para ihtiyacınız var. Ruhsat bölümü bu kadardı.